Erhan aldı önüne, içeri doğru yaptı ortayı Deniz çekti sağına, şut açısı Deniz şutu savunmadan dönüyor. Sahasında yetişmeler. İşaret geldi. Kaleye doğru Deniz kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Golü buldu GÖKTÜRKSARAYSPOR. Erhan oynadı sağ tarafa. Çapraz pozisyon Şahin Tevfik müdahale yaptı Tevfik. Erhan oynadı sağ tarafa. Çapraz pozisyon Şahin Tevfik müdahale yaptı Tevfik. Seken top sağ taraftan. O bölümde atak sürüyor Hamidiye adına. Bayrak havada offside. Filelere giden top gol değeri kazandı. Sağ tarafa doğru Erhan. Göğüs kontrol aldı önüne Erhan. Dikine gitti Erhan. Yerde kaldı Erhan. Arka bölüme doğru pas sekti. Kaleye doğru şut kaleci Bora. Saatini kontrol etti maçın hakemi. İşaret geldi. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Erhan şut açısı. Kaleye doğru şut top. Yandan dışı top. Yusuf orta şansı. Yusuf ortasını yaptı ceza sahası içerisine. Savunma karşıladı. Orta geldi içeriye. Arka bölüm seken top karambol. Savunma arkasına doğru pas Erhan. Erhan açısı dar. Erhan vuruşunu yaptı. Erhan dışarı gönderdi topu. Erhan. Fatih. Rakip sahada pas yapıyor. GÖKTÜRKSARAYSPOR Erhan çapraz pozisyon. Erhan içeri doğru çevirdi Deniz. O bölümde bir doğru savunma girdi araya. Bir yüksek top daha. İkili mücadele. Köşe vuruşu kullanıldı. Orta geldi içeriye. Arka bölüm top ağlara gidiyor. Golü bir kez daha duran top. Deniz. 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 Top ayağında kaldı Deniz'in. Deniz ikinci çalımını attı. Deniz yerde Deniz. Erhan. Savunma arkasına doğru Karim'e doğru pas Karim. Geçti kaleci Tevfik Karim. Kale boş vuruş. Top ağlara gidiyor. üç sıfır oldu mücadele Karim. İşaret geldi. Orta ceza sahasına Bora. Tek yumruk. Koulibaly. Serbest vuruş beklentisi var. Oyun sürüyor. Hamidiyespor serbest vuruşu bekledi. Abdülkadir, Erhan, Erhan sert şut, savunmadan dönen top. Karim ikinci pozisyon Fırat'tan geliyor. Muhammed top kaybı geliyor. Süleyman kazandı topu, yerde kaldı Süleyman, serbest vuruş. Sarı kart çıkacak, sarı kart. İşaret geldi. Kaleye doğru şut kaleci Bora. on ikide kadınlar.